Bu kim?
Hasan'a gelmişti.
Öyle mi?
Evet o. Hazırlamadın mı?
Aa.
Ne?
Heh, burada.
Benim çıkmam lazım.
Herkese selam. Şimdi tam ders çalışıyordum Ayt fizik. Tekrardan oturmuştum derse. Tam böyle yeni ajandam geldi. Bayağıdır da bekliyordum. İyi oldu. Tam böyle videoya başladığım gün gelmesi. Bende eskisi vardı bakın. 14. baskısı yani. Bayağı eski. 2019, 2020, 2020, 2021 takvimi vardı onda. Şimdi yenisi çıktı ve çok güzel değişiklikler olmuş. Yani gerçekten ben bayıldım. Zaten bu gördüğünüz gibi 25. baskı, içinde de bunlar hediye geliyor. Çok uzatmadan böyle içini hafif göstereyim istedim. Burada böyle deneme analizleri için bir kısım var. Sonra konu analizleriniz için konumetre var ve normal günler bu şekilde. Ben en çok şu kısmını beğendim. Çalışma saatlerinizi yazabiliyorsunuz. Buraya soru sayılarını falan da yazabiliyorsunuz. Yani bayağı her şey için kullanılabiliyor. Şimdi ben hızlı bir şekilde derse devam ediyorum ama cidden güzel olmuş. Bir de söylemeyi unuttum. İçinden böyle bir bez çanta çıkıyor. Kapattın mı?
Evet. Açtım da kapat.
Herkese merhaba. Şu an biraz makyajsız olduğum için garip gözüküyor olabilirim. Gel Eslem, sen de gözük. Markete gidiyoruz. Annem de geliyor arkadan. Artık arabaları ben sürüyorum. Değil mi?
Hı hı.
Yeni bir... Ha, oradan mı alalım? Tamam.
Alabilirsin değil mi?
Alırım alırım.
Dur ben kemerimi takmadım. Ne açmadım?
Bu ışık... Aha, açılıyor.
Ne oldu mu? Işık yanmıyor sandım. Ben çok yemek yedim ya. Onlar kemer almıyor.
Herkese selamlar. Az önce coğrafya çalıştım. Şöyle gösterebiliyor muyum? Coğrafyanın kodları kanalından çok güzelmiş. Özellikle bir sayısalcıysanız bence kesinlikle bakın. Ben beğendim yani. Ben de Gökhan Hoca'nın tavsiyesiyle başladım şu an oraya. Gayet iyi, böyle bayağı şekillerle animasyonlar falan anlatıyor. Yani çok zorlanıyorsanız coğrafyayı anlamada kesinlikle bakabilirsiniz. Güzelmiş. Şimdi ben videoyu neden böldüm? Şu an cumartesi günündeyiz. Size mutlu bir haber verdim videonun sonunda. Bir de videonun ortasına gelmek istedim. Çünkü size acayip yine bir indirimden bahsedeceğim. O yüzden ortalarda geldim. Yani Kunduz'u geçen sene de kullandım zaten biliyorsunuz. Bu sene de kullanıyorum. Kunduz'u anlatmaktansa şimdi size Kunduz'u nasıl verimli kullanabileceğinizi anlatmak istedim. Önüme 3 madde halinde aslında biraz böyle genel maddeler olmak üzere açtım. Şimdi oradan bahsedeceğim biraz size. Şimdi size ilk ve temel Kunduz özelliğinden bahsedeceğim aslında. Kunduz'da yapamadığınız sorunun fotoğrafını çekin ve atın. Yaklaşık 10 dakika içerisinde tüm soruların çözümlerini alabiliyorsunuz. İkincisi ise mesela soruyu attınız. Tamam, buraya kadar her şey okey ama yazılı bir şekilde sorunun çözümü geldiğinde yanıtı anlamadınız. Burada gözetmene canlı bir şekilde ulaşıp sorunuzun yanıtını daha açıklayıcı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Burada bence canlı olması, normal mesajlaşır gibi olması daha iyi. Burada açıkçası önemli olan sizin o soruyu öğrenmeniz olduğu için sonuna kadar soruyu istediğiniz gibi öğrenebiliyorsunuz. Hocalar istediğiniz gibi cevaplıyor. O yüzden de bir sıkıntı yok. Üçüncüsü aslında bu yeni eklenen bir özellik. Konulara ve tekrar yapacağınız konulara tüm zamanınızı ayırmayın. Yani mesela bir konuyu çalıştınız olmadı. Tekrardan o konuya tamamen kendinizi vermeniz biraz saçma. Çünkü o konuda illa ufak bir yerde eksiğiniz vardır ve o yüzden sürekli hata çıkıyordur. Burada da Kunduz'daki küçük parçacıklara ayrılmış konu anlatım videoları ve okuma materyalleri var. 5 dakika içerisinde konuların böyle ufak bir tekrarını yapıp yapamadığınız kısımları böyle ayrıntılı bir şekilde bulup işinizi halledebiliyorsunuz. Bundan sonra da tekrardan zaten soru çözmeye devam ediyorsunuz. Zaman kaybınız olmuyor. Çok iyi bir şey. Bizim aradığımız en önemli özelliklerden biri. Kunduz'da tüm bunlar bir özel öğretmen fiyatının 20'de biri fiyatına falan yapılıyor. Bu yüzden değerlendirmek isterseniz diye ben kendim de çok kullandığım için size sürekli olarak böyle arada bir bahsetme ihtiyacı duyuyorum. Şu anda dönemlik paketlerinde %50, aylık paketlerinde %40 indirim var. Aşağıdaki linke tıklayıp ücretsiz bir şekilde deneyebiliyorsunuz. Bu indirimlerden faydalanmayı unutmayın. Ayrıca buradan teşekkür ediyorum. Bizim için %30 ek bir indirim daha tanımlamışlar. İlayda 65 koduyla siz de indirim kazanabilirsiniz. Bu kodu ödeme ekranınızda kullanmanız gerekiyor. Bazen yorumlara hani kodu yazdım ama olmuyor İlayda falan diyorsunuz. Bunu ödeme ekranında yapmanız gerekiyor. Bir arkadaşını davet etme kısmı gibi bir yer var orada Kunduz'da. Oraya değil. Onu da unutmadan söylemiş olayım çünkü çok soruluyor yorumlarda. Evet, bu şekilde indirim kodunu da size verdiğime göre, fayda sağladığımı düşündüğüme göre sizi burada videoyu izlemeye devam ettirebilirim. Ben gidiyorum. Mutlu bir İlayda ama hasta bir <laughs> İlayda var karşınızda. Öyle, görüşmek üzere. İyi seyirler.
Pişt. Video çekiyorum size. Zeynep el salla. Bayıldı Zeynep. <laughs> İkiniz de niye aynı anda bayılıyorsunuz? Oyun mu olur böyle?
Sözlükle ilgili iki farklı şeyden bahsediyor. Nereye kadar bir görüş, nereye kadar farklı bir başka görüş.
Onu benim o. Olmayan bir kişi bile kalmasın. Artık söyledim ya bir kere, on kere, yüz kere, bin kere. Ona gitme bana gel. Dünya bu özgürleşmeli. Onlara bu son durak, bize hareket vakti. Azat et beni, bitir artık sessizliği.
Saat 3, 4, 5 bana hiç fark etmez. Belki yok, şey yapmamak lazım. Vuralım hayatın girişine. Belki biraz daha dans etmek lazım. Yakalım kafaları bir an önce. Sizler.
Çünkü ateşi bir izmarite dayanır.
Ne yapayım? Vura vura bir bağırdım. Anamına dert oldum. Yana yana sanki kendi gönlüm yaşamlara verdim. Akşama doğru ah burada olsam çok güzel ama İstanbul'da sonbahar. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Sen geçerken sahilden sessizce gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Herkese selam. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Bugün 13 Ekim'deyiz. Aynen. Bir durum güncellemesi yapmak ve sonrasında bu pazara videoyu yetiştirmek istedim. Cumartesi de olabilir. Birkaç kargom geldi. Onlardan falan bahsedeceğim ve cumartesi günü belki de siz bu videoyu izlerken ben ehliyet sınavında olacağım. O da biraz değişik hissettiriyor. Bugün direksiyon dersim vardı. Yarın son direksiyon dersim var. Bugün ona gittim dediğim gibi. Sonrasında dershaneye geçtim ve deneme çözdüm. Tyt denemesiydi. Bilgi sarmalın 5. denemesiydi. Aslında biraz onunla alakalı konuşmak için de açtım bu videoyu. Bu hafta biz mesela bilgi sarmal ve apotemiyi çözeceğiz. Online bir Tyt deneme paketinden bahsedeceğim aslında size. Bir reklam değil. Aslında önceki videoda bahsettim ama yani sürekli denemeye attıkça şey mesajları geliyor. Ekrana da koyacağım zaten. İlayda bu denemeleri nereden alıyorsun? Nereden alıyorsun? Keşke dikkatli izleseniz yani reklam amacı gütmeden bazı şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Tamamen samimiyetime inanabilirsiniz bu arada. Ama siz bir şeyleri izlemeyince, sadece tamamen reklama yorumlayınca siz de benim verdiğim bilgileri alamıyorsunuz. Bu şekilde bana tekrar soru olarak yöneltiyorsunuz. Biraz değişik oluyor. Reklam olan şeyde reklam derim açıkçası. İlk başta bu haftaki yeni paket geldi. Artık yani bilgi sarmal apotemiyi çözüyoruz. O paket bitiyor. Sonrasında pazartesi tekrardan 16, 17, 17'sinde yeni paket başlıyor. Biraz düzenden bahsedeceğim. Şu şekilde oluyor. Her hafta Tyt denemelerimiz oluyor. Normalde bunu siz pazar saat 2'ye kadar çözüp sisteme kodlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir sistemleri var. Orayı online şekilde kodlayıp netlerinizi, analiziniz, karneniz, böyle her şeyiniz 3-4 sayfa şeklinde çıkıyor ve Yaklaşık mesela bundan önceki de hız ve renk denememiz 2500 kişi arasından kaçıncı olduğumuzu falan görebildik. Bence bir dershaneye göre açıkçası uygun. Çünkü bizim burada dershaneler o kadar fazla kişiden oluşmuyor. O yüzden benim için güzel. Böyle bir avantaj da var. Cumartesi günleri canlı bir şekilde online çözüme katılabiliyorsunuz. Yani herkes saat 10'da açıyor. Kameralarımızı açıyoruz. O şekilde çözüyoruz. Bu şekilde tercih ediyorsanız bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Açıkçası ben elimden geldiğince ona katılmaya çalışıyorum. Çünkü farklı bir ortam. Böyle stresli bir ortam bence iyi oluyor. Sadece bu denemeleri almıyorsunuz bu pakette. Bir rehberlik, danışmanlık da alıyorsunuz. Harbiden iyi motivasyon sağlıyorlar bence denemelerden sonra özellikle. Onun dışında sürpriz kamplar oluyor. Mesela bizim bugün hatta yani videoda da denk geldi. Paragraf kampımızın ikinci seansı var. Bir de bu denemelerin canlı çözümü yapılıyor. Yani bütün alanında iyi hocalar toplanıyor. İşte bir gün mesela Türkçe, tarih, coğrafya. Özellikle bence yani bir mesela sayısalcıysanız sosyali bu şekilde halledebiliyorsunuz. Örnekleri de var zaten. Nuri Hoca söylemişti bana. Hani bu şekilde de yapabilirsin aslında demişti. Bu şekilde. Şimdi bu paket geldi. Bu pakette farklı bir şeyler varmış. Bir de önceden öğrendiğim jelibon varmış. Evet, çok tatlı bir özellik daha eklenmiş. Onu da göstereceğim. Her deneme böyle ayrı ayrı paketlenmiş. Bakalım bu pakette hangi denemeler var. Birlikte göreceğiz. Bir de AYT var diye biliyorum. Bakın. Jelibon da geldi. Hepinize var bundan. Yarıçapın TYT'si gelmiş. Optiği de içinde arkasından gözüküyordur. Yarıçapın TYT'si var. Toprak TYT var. Kafa dengi TYT var. Bilgi sarmal TYT var. Ve merkez yayınlarının TYT'si var. Aa, çok güzelmiş. İçinde de böyle arkasında kare kod var. Önde de böyle sana değer gibisinden güzel bir motivasyon şeyi olmuş. Burada genel deneme takvimi. Burada kaç net yaptığınızı falan, çıkarımlarınızı vesaire yazabiliyorsunuz. Yarıçapın kalın olma sebebi hem TYT hem AYT var içinde. Aynen bakın şuradan gözüküyor mu size? İki tane deneme var burada. AYT'si de yarıçaptanmış. 23 diyor. Aynen aynen. Endemik de bunun içindeymiş. Şöyle güzel bir şey gelmiş. Mesela bu kafa denginin üstünde ne var bakın. Son kullanma tarihini yazmışlar. Bu denemeyi ne zamana kadar kodlamanız gerektiğini böyle son kullanma tarihi, son tüketim tarihi olarak eklemişler. Tatlı olmuş bence. Sayılarını da eklemişler. 1, 2, 3, 4, 5 diye hangi sırayla çözeceğimizi. Altına bir de yeni bir şey daha eklemişler. Deneme analizi sonrası bu pakette kapattığım konular diye her dersten konuları yazabiliyorsunuz. Toplam netini zaten yazabiliyorsun. Birinci hafta hedeflediğim üniversiteye yüzde kaç yakın hissediyorum kendimi diye hafta hafta 6 hafta kadar puanlıyorsunuz. Yüzdelik yazıyorsunuz yani. Sonrasında 6 hafta sonra TYT'de toplam net hedefimi yazıyorsunuz. Ben ilk yazdığım nete bugün ulaştım. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Ay vallahi harbiden tam paket bitti. Ben paketin son denemesinden bir önceki denemede ulaştım şükür yani. İnşallah önemli olan burada sabit tutabilmek. Söylemem gereken şey Nuri Hocam. Yani buradan teşekkür ederim böyle bir imkan sağladığı için. Paketi alacağınız zaman <laughs> İloş 50 koduyla 50 liralık indirim sağlayacaklar size. Buradan gerçekten teşekkür ederim. Böyle bir imkan sağladıkları için bize. Kendilerini zaten çok seviyorum. Biliyorlar kesin bu, eminim. Olur dua edin de ehliyeti kazanmış olayım.
<laughs> Lütfen yani. Çünkü çok kafamı kurcalıyor. İnşallah kazanırım. Amin. Bir de inşallah bu denemeleri aldıysanız online çözümlerde, kamplarda, deneme çözerken canlı bir şekilde görüşüm.
Bir arkadaşım
Deneme satıyordu. Ondan ikinci el deneme aldım. Onlar gelmiş. 3D'nin denemeleriydi. Canım Elif'im. Belki hatırlıyorsunuzdur kamptan. <laughs> 3D'yi yani geçen sene kullanmamıştım ama bu sene her alanda neredeyse kullanmak istiyorum. Tyt kimya için 48'li deneme, Ayt kimya için, Tyt biyoloji için ve Ayt biyoloji için. Çekilişi bundan sonraki videoda açıklayacağım.
Biraz değişik bir tipte karşınızdayım. Beklemediğiniz bir tipte. Şimdi babaannemdeyim. Arka plandan da anlamış olduğunuz gibi evde değilim. Aslında burada video çekme fikri hiç kafamda yoktu. Evde konuşurum diye düşünüyordum ama hazır oturmuş ders çalışıyorken, tam böyle ortamı kurmuşken dedim bir konuşayım, hem de anlatacaklarım var. Öncelikle sürpriz bir haber vermek istiyorum size. Evet, ehliyet aldım. Şükürler olsun yani. Allah'ım artık çok mutluyum. Çok korkuyordum heyecan yapacağım ve hani hata yapacağım diye ama sıfır hata, her şeyi tamamladım. Çünkü gerçekten komisyon hocalarım çok iyiydi. Ben ondan tedirgindim zaten, dediğim gibi korkar da heyecan yaparsam diye. Ama hiç öyle hocalar denk gelmedi ve ben kendim nasıl sürüyorsam güzelce sürebildim. O yüzden çok sevindim. Hastalığımı biraz atlattım. O yüzden mutluyum aslında. Şimdi ders çalışacağım. Bayağı bir eksiğim var. Çok iyi kapatmam gerekiyor. Çok eksiğim var. Yani hastalanınca her şey mahvoldu. Böyle de son bir durum güncellemesi yapmak istedim valla. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.